Şey yani kalmamış bir şey. Yani şey yok.
Şu anda görev yaptığım caminin içerisindeyiz. Kürsüyü, mihrabı ve minberi hep birlikte beraber yaptırdık zaten köylülerimizle. Camimizin içerisi 15'e 14'tür. Çok geniş bir cami, büyük bir camiydi zaten. Biz 90'lı yıllarda bu camiyi bu şekilde insanların emeğiyle, emek gücüyle yaptırdık. Şimdi de inşallah bunun altından çıkacağımızı zannediyorum. Çünkü devletimiz güçlüdür. Devletimiz hep yanımızda oldu şimdiye kadar. Şimdi en önemli bir şeyi söylemek istiyorum. Mihrabımızda sağ tarafta Allah yazısı, sol tarafta Muhammed yazısı var. Bakın her taraf yanmış. Caminin içerisi tavana kadar lambirdi. Her taraf yanmış ama Allah ve Muhammed yazıları sapasağlam duruyor. Hiçbir şey olmadan öylece duruyor. Bu da bir Allah'ın hikmeti olduğunu düşünüyorum. Sizlere de bunu böyle özveriyle söylemiş oluyorum.
Lavabodan çıktım, karşıya baktım. Baktım orada bir eski mutfak var idi. Ardiye işte. Ateşi gördüm orada. Ondan sonra kovayla suyu aldım, götürdüm. Hatta burada duranlar vardı, 7 kişi. Çağırdım, çağırdım, Safiye yenge, Safiye yenge dedim. O zor uyandılar yani, yorgun, derin uykudaydılar. Ondan sonra kalkın gidelim ev yanı yer dedim. İşte kalktılar onlar da çarçabı çorap, morap bile giymemiştiler. Giyemediler yani açıkçası. Çocuğu bir tane çocuğu balkona verdiler. Ondan sonra o ateş balkonun altını sardı işte. O bile nasıl indiler onları görmemişim ben. Durum bu yani.